Barla Lahikası sayfa 283, mektup 221 Envar Neşriyat'a göre yine Üstad Hazretleri'nin mektubu. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve gayretli ahiret kardeşim ve hizmeti Kur'an'da yoldaşım Hulusi Sani ve Sabri Evvel. Maşallah 20. mektubun kıymetini güzel anlamışsınız ve güzel de yazmışsınız. 20. mektup ne var? La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve hayyun la yemut biyedil hayr ve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Değil mi? Kelime-i tevhidiyenin tefsirinin yapılmış olduğu bir yer. İki makamdan oluşuyor. Mektubunda ilmi kelam dersini benden almak arzu etmişsiniz. Zaten o dersi alıyorsunuz. Yazdığınız umum sözler o nurlu ve hakiki ilmi kelamın dersleridir. İmam-ı Rabbani gibi bazı kutsi muhakkikler demişler ki, ahir zamanda ilmi kelamı yani ehli hak mezhebi olan mesale-i imani-i kelamiyeyi birisi öyle bir surette beyan edecek ki, umum ehli keşf ve tarikatın fevkinde o nurların neşrine sebebiyet verecektir. Hatta İmam-ı Rabbani kendisini o şahıs gibi görmüştür diyor. Bunu nerede söylüyor? 7. şuada atıf yapalım bununla ilgili. İmam Rabbani'nin sözü, mütekelliminden ve ilmi kelam ulemasından birisi gelecek, bütün hakaik-i imaniyeyi ve İslamiyeyi delail-i akliye ile kemali vuzuh ile ispat edecek. Ben istiyorum ki ben o olsam buyurmuş. Sonra zaman ispat etti ki o adam adam değil, Risale-i Nur'dur diyor Üstad. Belki ehli keşif, Risale-i Nur'u ehemmiyetsiz olan tercümanı ve naşiri suretinde keşiflerinde müşahede etmişler, bir adam demişler. Yani Risale-i Nur ilmi kelamın zirvesinde ders veriyor. İlmi kelam ne demek? İman esasını ispat eder. Yani iman esaslarını ispat ile anlatan, akla, kalbe, bütün insaniyete ispat ederek anlatan ilim. Yani Sabri abi herhalde ilmi kelamdan ders almak istediğini söylüyor. Üstad diyor ki zaten okunduğu eserler ilmi kelamın en zirve noktası yani. Senin şu aciz, fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin bin derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek adam olduğumu iddia edemem. Hiçbir cihete liyakatım yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı ve o büyük kumandanın piştar bir neferi olduğumu zannediyorum. Ve ondandır ki sen de yazılan şeylerden o acip kokusunu aldın. Yani oldu mu orası?
Bir şahıs merkezli bir hizmet bekleniyor. Üstad da bunu böyle çok yumuşak şekilde tevil ediyor. Açık kapı bırakıyor. Tabii ortaya birçok mehdicikler çıkıyor, ayrı mesele. <laughs> Ondan sonra işte beklenen zat, beklenen zat dediği şey. Üstad bir şahs-ı maneviden bahsettiğini ben zannediyorum. Yani oradaki şahıs şahıs değil artık yani. Çünkü zaman şahısla gidecek zaman değil. Aynı anda birçok şey yapamaz o şahıs. O yüzden şahs-ı manevi devreye giriyor diye anlıyorum buradan. Hem mektubunda Allah nuru semavati vel ard ila ahir diye ait olan esrarı sual ediyorsun. Allah göklerin ve yerin nurudur. Bu ayet-i kerime değil mi? Nur ayeti olarak bilinir. Evet, o ayetin büyük bir denizinden çok sözleri de kataratı, reşatı vardır. Bağımsız 20. mektupta, 33. mektupta, 32. sözde, 22. sözde onun bazı çeşmeleri var. Elbette o ayette çok tabakat var. Her taife bir tabakadan hissesini almıştır. Ruhum istiyordu ki o ayetin bazı envarını yazayım. Fakat şimdiye kadar müteferrik surette yazıldığından öyle kalmış. Şimdilik onunla iktifa edilmiş. Yani Nur suresi de geçen bu 35. ayet Risale-i Nur'a işaret etmiş olduğu birinci şuada zikredilmiş. Ve dikkat ederseniz zikredilen bütün ayet, bütün risaleler bu ayeti ifade eden tevhid risaleleridir. Değil mi? Yani mesela 32. söz, 33. mektup, yani 33 pencere, 22. söz hep tevhidi anlatır. Yani Nur suresindeki 35. ayet Allah semavat ve arzın nurudur şeklinde başlayan, göklerin ve yerin nurudur şeklinde ifade edilen ayetin tefsirleri hükmünde o tevhid risaleleri bu ayetin tereşşuatı olduğunu ifade ediyor Üstad mektubunda diyor kardeşiniz Said Nursi El-Baki Vel-Baki.